Merhaba arkadaşlar, ben Falistan. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Beni izleyen çok değerli bir arkadaşımız Zeynep Hanım'la ilgili olarak bana sormak istediği bazı şeyler vardı. Sevgilisi ve kendisiyle ilgili bir ayrılık yaşamış kendisi. Ondan ilgili de bir takım görüşlerimi ilettikten sonra videomun sonunda sormak istediği, merak ettiği, sorduğu olaylara karşı cevap vereceğim ben. Bununla ilgili olaraktan bu videomu çekiyorum. Videom efendim boğalarla ilgilidir. Mayıs ayı ile ilgili boğa burcu, yükseleni boğa burcu olanlarla ilgili söylemek istediklerim var. Aldığım notlarımı sizlere paylaşıyorum. Benim canlarım, hoş geldiniz tekrardan kanalıma. Şimdi efendim şöyle, ben burada konuşmalarımdan, anlattıklarımdan, sesimdeki huzurla sizlere iyi geleceğimi düşünüyorum. İnşallah pozitif enerji sizlere veririm. Güzel bir hafta geçirmenizi dilerim. Pazartesinden itibaren. Sevgili boğalar, ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Güneşin desteğini alıyorsunuz. Bazı düşünceleriniz var. Bunlar netleşecek. Daha rahat bir hareket etme olanağı, fırsatlar yakalayacaksınız. Öncelikle son zamanlarda iyi gitmeyen maddi konularda daha fazla kazanma, iş konusuyla ilgili güzel işe başlama veya bir iş yeri açma düşüncesi olanlar, bunlar hepsi olacak ve iş konusunda başarı var. Bu arada şöyle bir durum var biliyorsunuz. Jüpiter balıkta olduğundan dolayı bu size çok artı olaylar yaşamanızı sağlayacak. Sizlere tüm başarı, mutluluk, aşk, sevgi ne varsa bunların hepsini verecek. Tabii ki bunları iyi değerlendirmek gerekli. Fırsatları iyi kullanmak şartıyla. Sizin önünüze bir sürü olaylar sunulur ama biz bunları görmezden gelirsek ya da aldırmaz durumda olursak maalesef ki hiçbir şekilde bu fırsatları iyi değerlendiremeyiz demektir ve ödülleri de toplayamıyoruz demektir. Öncelikle yüzleşme biliyorsunuz. Jüpiter insanların kendiyle, geçmişiyle ilgili yüzleşmelerini sağlayacak. Sırlar ortaya çıkacak. Sırların ortaya çıkması olarak düşünelim. Pazartesinden sonra, yani bu haftayı artık noktalıyoruz.
Enerji değişimi olacak. Evle ilgili düzenlemeler olabilir. Duygusal olarak şifalanma diyeyim ben size. Böyle söyleyeyim. Açıkçası özel hayatınıza yönleneceksiniz. Bu arada ben bakımla ilgili notlar alıyorum ve bunları notlarımdan size iletiyorum. Daha fazla sosyalleşmek istiyorsunuz. Kendinizi kapana kısılmış gibi hissetmişsiniz. Açıkçası bu kısıtlama sizi biraz zor durumda bırakmış. Çünkü çok hareketli bir kişisiniz. Hafta sonu ilerleyen zamanda önümüzdeki hafta daha dengeli olacaksınız. Evet, ufak tefek sıkıntılar olabilir. Ancak bir parlama var sizin üzerinizde ve bu parlama size güzellik katacak. Daha çok dikkat çekeceksiniz. Erkekseniz ne kadar yakışıklı diyecekler, ne kadar centilmen denilecek. Bayansanız ne kadar güzel, mükemmel diyecekler. Sadece dış görünüş olarak değil, düşünce olarak da parlayacaksınız. Ancak şunu da söylemek istiyorum. Bütün bunlar 26'sına kadar. 26'sında biliyorsunuz ay tutulması var. 26'sından sonra biraz durumlar istediğiniz gibi gitmeyebilir. Yani şöyle bir durum var. Evet, güzel sunumlar size sunuluyor. Mars bile ki biliyorsunuz patlamalar, bir sürü kazalar, belalar. Bu bile size güzellikler sunuyor. Artı Jüpiter size güzel davranıyor ama maalesef 26'sından sonra hayatınızda tanıdığınız bu bir sevgili olabilir, ilişkiniz varsa veyahut evliyseniz birileri kaybetme durumunuz olacak. Sanki birileri hayatınızdan çıkacak. Canınızı sıkacak bazı olaylar var. Öyle söyleyeyim ben size. Eşle ilgili, sevgiliyle ilgili. Bunlar gündeme gelebilir. Bir değişiklik var hayatınızda. Hatta aynı zamanda onlar orada kalsa da siz onlardan ayrılmak durumunda da kalabilirsiniz. Beklenmedik olaylar, beklenmedik durumlar içerisinde kalabilirsiniz. Şimdi bu çok çok önemli bir durum. Yani buna çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Bu arada ani bir aşk hikayesine yelken açma durumu olabilir, ilişkisi olmayanlarla ilgili olarak. Aniden aşık olabilirsiniz.
Şöyle demek istiyorum. 9-10 aydır aşk konusu açıkçası rayına oturmamış. Zaten hayatınızda bir sürü problemler var. Bu arada sevdiğiniz kişiyle ya sonlandıracaksınız ya yeniden ara verilmiş bir durum varsa tekrardan bir kavuşma yaşayacaksınız. Yani çok ince bir çizgi içerisindesiniz. Şimdi hem dediğim gibi öncelikle Zeynep Hanım için şunu söylemek istiyorum. Zeynep Hanım koç, sevdiği insan balık. Habersizce diyor, birden diyor, çekti gitti diyor. Pardon, balık demiştim, yanlış söyledim, boğa. Öncelikle Zeynep Hanımcığım, koçla boğanın birlikteliğini sürdürmesi çok çok zor bir durum. Neden diyeceksiniz? Boğaların en çok güzel bir evlilik yapabileceği burçların başında akrep ve ondan sonrası partner olarak, aşk hayatıyla ilgili olarak, libido açısından da balık. Üçüncü burcu ise yengeç. Yani boğalar su burçları ile mükemmel bir ilişki yaşayabilirler. Bunların birbirini çektiği bir ilişki, öyle söyleyeyim. Ama koçla ne yazık ki biraz zor, öyle diyeyim. Üzülen taraf siz olursunuz. Evet, sizden gitmiş ama yani bunu isteyerek aslında yapmamış. Şimdi ben genel olaraktan ayrılanlarla ilgili olaraktan, terk edilenle ilgili olaraktan, boğalarla ilgili neden terk ettikleri bunu anlatmak istiyorum. Kendi hikayesini burada bulanlar da beni dinlesinler lütfen. Şimdi şöyle, bu insan aslında sizi düşünüyor. Üzgün, mutsuz ve depresyonda görmüş. Yani siz ona böyle onunlayken mutluymuş edasını, havasını vermemişsiniz. Böyle düşünmüş. Ve özellikle de başka biriyle de mi acaba bir ilişkisi var? Böyle olduğuna inandırmış kendisini.
Ancak bu kişi, üzülerek söylemek istiyorum ama bunu söylemek zorundayım. Bir bağlantısı var. Ya evli ya da başka bir birlikteliği olabilir. İçinden çıkılmaz bir duruma gelmişse olaylar, o yüzden de hiçbir şey söylemeden kaybolma taktiğini uygulamış olabilir. Aranızda mesafe var. Uzaklık var. Şöyle söyleyeyim. İlişkiyle ilgili bir dönüşüm. Sanki ilişkiyi sorguluyor. İnzivaya çekilmiş. Ya o mu ya bu mu şeklinde. Dolayısıyla bir dönüşümden geçmekte. Döngüden geçmekte. Kısır bir döngünün içine girmiş. Sizi kaybettiğine de üzülüyor. Aslında çok sıcak bulmuş. İletişime de geçmek istiyor zaman zaman. İlişkisini sorguluyor. Mücadeleci gözüküyor bir yandan. Bazen de içine kapanıyor. Ancak ben sizi şöyle gördüm. Bazı hatalarınız olmuş ama bu hatalardan ders çıkarabilecek bir kadın olarak da sizi görmekteyim. Bu arada bu olay sanki bir sınav sizin için. Sizinle ilgili düşünceleri neler? Acaba ne düşünüyor? Bir de öyle sorgulayalım. Bir kere öncelikle kendini sizden küçük görüyor. Artık bu yaşça mı? Yoksa bulunduğu ortamla mı ilgili? Çevresiyle mi ilgili? Yaşanan ayrılık, şöyle söyleyeyim, sanki evet ben terk ettim gittim ama bu benim peşimden gelmedi. Yani bu ayrılığın sizi etkilemediğini düşünüyor. İlgisi var, merak ediyor. Artı takip kartı var. Takip yani bu illa normal evinizi takip edecek değil. Biliyorsa edebilirdi ama sosyal medyadan da sanki sizi farklı nicklerle takip etmiş olabilir. Ancak bu adam bakmış ki size çok bağlanacak, korkmuş. Çünkü neden? Bağlı bu adam. Birilerinden korkmuş. Ya dediğim gibi evli ya başka bir ilişkisi var. Kaçmış. Sadece sizden kaçmamış, kendinden de kaçmış.
Hislerini dengeleyememiş. Yani hisleriyle ilgili çocuk gibi düşünün, yön verememiş kendisine. Sen onu çocuk gibi düşün. Yani bir de şu da var. Böyle düşüncede olan bir adam, yani bu ilişki bir çocuk ilişkisi mi Allah'ını severseniz? İstediğim zaman ben geleyim, istediği zaman da ben çıkayım gideyim. Korkuyorum, eyvallah kaçtım. İşte bilmem ne oldu. Sanki siz erkek olmuşsunuz. O da kadın kılığına girmiş ki maalesef kadınlarımız erkeklerden daha cabbar. Sevgilerinin arkasında durabiliyor, ilişkisinin arkasında durabiliyor kadınlarımız. Daha güçlü. Yani öyle söyleyeyim, aşk konusunda daha güçlü. Üstüne düşme. Öyle söylüyorum ben. Ama dediğim gibi koçla boğa çok çok zor. Yani hakikaten bu ilişkiyi devam ettirmek çok çok zor. Ya da şöyle düşüneceksin. Giden gitmiştir diyeceksin. Kalan sağlar bizimdir. Ya da giden beni seviyorsa gelecektir diyeceksin. Kendine yeni bir sayfa açacaksın. Daha güçlü olacaksın. Döndüğü zaman da şartlarını önüne sereceksin. Ben bu şekilde düşündüm. Açıkçası sana yeniden ben bir fırsat verebilirim ama benim istediğim doğrultuda bu olacaksa olsun, başlayacaksa başlasın diyeceksin. Ve sonunu bu şekilde ya ilişkini devam ettireceksin ya da son vereceksin. İki tercih var. Senin için hangisi hayırlısıysa ya da sizler için hangisi hayırlısıysa olsun diyeceğim ben. Dediğim gibi maddi gelişmeler var boğa burçlarında. İş hayatıyla işsizler iş bulabilir. İşleri kötüye gitmiş olan kişiler işlerini düzeltebilir. Yalnız sağlık sorunlarına biraz dikkat edilmesi gerekli. İlerleyen günlerde daha da iyi olacak. Yalnız Haziran'ın 15'i biraz bu sakat bir gün. O gün inşallah hep beraber atlatırsak rahat bir şekilde Kasım ayında da tekrar bir sıkıntı ve Aralık ayında da yine bir sıkıntı yaşayabiliriz 2021 olarak da. Umuyorum ki her şey düzene girecek, yoluna girecek. Biz bu zor, sıkıntılı durumlardan çıkacağız. Sevgi olmadan insan çatlar, mutlu olmadan insan çatlar. Sonuçta mutluluk aşk demek değildir. Aşk da bazen olmayabilir, zamanı gelmemiştir. Ama bizler mutlu olabilmek için her şeye sahip insanlarız. İnsan yeter ki mutlu olmasını bilebilmeli. Sizlere iyi günler diliyorum sevgili arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine sizlere değişik videolar çekeceğim. Görüşmek dileğimle hoşça kalın diyorum.